5. Ha? Çete yazmış bir de infolar alındı diye. Istık.
Ben de giriyorum oyuna.
Hemen koltuğuma geçmiş ya. İki kişi eksiyiz.
Ben oyuna giriyorum şu an.
Az önceki takımlar eski haline gelebilir mi rica etsem?
Nasıl olacak?
Ben sanırım takım
Abi ben şöyle geçeyim. Sen, Arda sen karşıya geçer misin?
Abi bana bir istek.
İki kişi yok. Diğeri kim?
İki kişiye de attım.
Orhan burada.
Biri Salih Emre, biri Umut.
Siz yayın açmıyorsunuz değil mi?
Ben açıyorum.
Ben de şimdi açacağım da telefonumun şarjı bitmiş.
5 vs 5. Bak biri açmış izliyor bile.
Görkem tamam. Benimkinin gelmesini bekliyorum.
Hı.
<clears throat>
Hayır.
Kim kaldı şu an gelmeye?
Ben kaldım, giriyorum.
Umut şimdi davet isteyecek, attım.
Hı hı.
Sahil açtım, uygun mudur?
Uygundur.
İyidir abi.
Konsüle çeviriyormuşum. Burak bitti mi maç? Kaç kaç oldu? Burak da yok.
Maalesef yok.
Kimi bekliyoruz abi?
Şeyi Umut'u.
Vallahi bağlanıyor diye bekliyorum ben de ya.
Görmezlik rapor. Görmezlik.
Ne oldu?
Ama sen kendin yapıyorsun. <laughs>
Telefon mu neydi? Telefon nasıl değiyor?
Göster bakayım bir de.
Klavye.
Gel Arda. Gel Arda. Heh. Gel Görkem.
Gel
Ben
O sesi
gör.
giremiyorum.
size oranı size bırakmam. <laughs> Oranı size bırakmam.
Orhan da bakma bize karşı böyle oynuyor kardeş.
Ya.
Orhan oğlum takır tukur indiriyor ha ince açılardan.
Orhan'ın aynı performansını dereceli maçlarda da bekliyorum ben.
Acımıyor ha Arda'ya. <laughs> Murat'a hiç.
Gelecek varsa girsin benim. Ben şu an giremiyorum çünkü.
Bunu bekliyoruz.
Yani bağlantı bekliyor hala, bilmiyorum, anlamadım ben. <clears throat> Bakayım. Bir daha gir çık yapayım.
Bize gel.
Böyle ye.
Bekliyorum.
Kimi?
Umut'un.
Tekrar deniyorum. Girmezse artık yapacak bir şey yok.
Giriyor giriyor.
Dur bakalım.
Ne oluyor? Kapanıyor gidiyor değil mi kendiliğinden?
Yo, böyle giriyor oyuna. Sunucuya şey yapana kadar bekle diyor. Bekleniyor diyor. Bakalım, kapatıp açtım bir tane oldu.
Mavi ekranda herhalde.
Evet.
Yeniden başlasın oldu bilgisayar öyle gelsin.
Dur bakayım, denedim bir daha, olmazsa onu yaparım.
Bu Sens'in zımbırtısı kırılabiliyor değil mi abi?
Şeyle, bombayla falan. Patlangaçla.
Ersin mi?
Ha, sensin zımbırtısı evet kırılıyor. Sıktın mı? Denk getirsen.
Denk getirirsen ama hızlı gidiyor yani.
Adamlar onu denk getirmeyi hesaplıyor demek Murat.
Biz ne bileceğiz abi, ben garip bir bakır elosunda oynayan bir gariban, ben Anadolu genciyim.
Biz drone vuramıyoruz.
Ya ben ne bileyim o.
Ezik bir zümrüt 4.
Bana da öğretseniz taktiklerinizi. Ben de oynarım.
Bir tane vardı hilecimiz. Nerede o?
Ben bir resim geleyim, bu girmeyecek yoksa herhalde.
Olur olur.
Bakıyorum listeden bir Fransız abla var. Ona attım. Gelirse gelir.
Yine mi?
<laughs>
Alternatifi başarılı ama.
<laughs>
<laughs> Denemekten vazgeçmeyin.
Enes sen o zamanlar izleyici miydin? Şeyde var mıydın?
Ama çok güzel oynuyordu ha.
Ha.
Bayağı OP'ydi yani.
Yo ben o ablayı bilmiyorum ben hiç.
Alman da iyiydi la.
Alman da iyiydi evet.
Neyse.
Yapıştırak bari.
Osman, Murat.
Osman'la mı? Osman değil oğlum adam Orhan ya, Allah Allah.
Osman da ya <laughs>
Orhan da burada.
<laughs>
Onun adı bundan sonra Osman abi.
Kabullen kabullen.
O da şey yaptı artık.
Mecbur ya.
kıymetli benim adımı siz koymak istemez misiniz?
Evet böyle biraz şey olduk ama bence
Ben tabancayla oynayayım mı?
Bir şey söyleyeyim mi?
hayır, o daha kötü.
<laughs> Zofia alıp tabancayla oynasın.
<laughs> O daha kötü. <laughs>
Abi çakalı banlayalım ya.
Efendim?
Kötü oldu.
Ya benim takımım bunu yapabiliyor olamaz ya.
Çakal banladılar.
<laughs>
Teşekkürler.
Vallahi bravo.
Umut burada mısın?
Heh, giriyorum şu an, bakalım ne olacak.
Kanka
Deneyeceğim bu sefer de, olmazsa çıkayım.
Umut benim telefon B'ye bastı yanlışlıkla, oyun başladı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. <laughs>
Kuzenim başlatmış. Benim haberim yok.
Dur lan takımları bari alalım. Biz daha azız.
<laughs>
Koala, Ensibo, Furkan.
Enes gülmekten oynayabilecek mi?
Need to use your drone to locate a bomb.
<clears throat> Nereye almışlar? Maç bitti kanka.
Drone has located a bomb. 10 seconds.
Maç bitti. Biraz hard bir dönüşü olacak.
Insertion in 5 seconds.
İnşallah bakalım
You found a bomb.
<laughs>
Make your way to its location and defuse it.
başarabilirsek. Spam denerler mi? Ne durumdasın Arda?
Kanka kapkan var orada.
Kapkan? Direkt kendisi mi var?
He, Mozbil. Evet.
Nerede ki?
Bilmiyorum, benim odadaydı. Beni aradı aradı bulamadı. Sonra kapkan döşedi gitti.
Ya.
Merdivene dikkat edelim. Adam yatıyormuş orada ya. Çıktı merdivene muhtemelen. Ensibo çok
Çıkmış çıkmış.
iyi.
Loading new mag.
Kapkan traplerine dikkat edelim Arda. Şu sağında sanki.
<coughs>
Orada. Arda sen biraz gibi.
Benim attı kaldı kanka.
Orada şeyler falan var. Yatıyor kapkan trebi.
Friendly, last operator standing.
Onu geldi. Güzel hareket Görkem. Hadi.
Drop the defuser. We have been eliminated.
Yapma ama onu ya.
Ensibo topladı ha.
<clears throat> Bensibo hile.
Çok sinirlendim abi şu an.
Murat yırtmak lazım o duvarları.
Evet.
Tabii banladık.
We need to locate a bomb. Your drone has found a bomb.
Gururunu hemen oraya sakla kanka kasanın içine. Ha, oraları mı saklıyor?
Hı.
10 seconds before insertion. 5 seconds to go.
Bak şimdi.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Bakayım bir. Kimse yok gibi.
Ben temizledim.
Ben bir tık manuel gireceğim ama oraya. Esliğimden mütevellit.
Ensi öldü abi.
Adam burada.
Neredeymiş?
Şurada üstümde.
Adam gelmiş yakınıma ya. Bir kişi injured'ı içeride. Güzel.
Op 4 eliminated.
Nice.
Friendly mission successful.
<clears throat> Burada sırtıma bir yastık almam lazım.
Need to use your drone to locate a bomb. Be advised your drone has located a bomb. 10 seconds to go. Insertion in 5 seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Claymore'umuz var mı?
Var.
Şuraya bir koysana kanka be.
Nereye?
4 numaraya bana gel.
Tamam.
Kuruyorum Arda, ses yap.
Dur kanka.
One Op 4 remaining. Defuser is active, protected at all costs.
Clash mi kaldı? Nereye gitti Görkem?
Ha.
Hadi be.
Op 4 eliminated.
Ben onu ilkinde bir kaçırdım.
Friendly mission successful.
Sonra gene bana nasip oldu.
Birinin hayatını kurtardım ben orada. Kimdi o? Furkan mıydı?
Flamenco.
Furkan bizde mi? Yok şeyin. F-34'ün sanırım.
Evet abi sen öldün, ben ikisini vurdum orada.
Hmm.
Salih Emre'ydi değil mi?
Hı hı.
Daha 500 kere sorarız hacı.
<laughs>
Olsun abi.
Biz de Ufuk'un adını denk getiremiyoruz.
Protect the bombs. Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
Bakın olsaydı yenileri eskiler yapardık.
10 seconds to insertion.
Bakın olsaydı diyorum, yenileri eskiler yapardık.
5 seconds and counting. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Aşağıda mı Arda?
Ha, şey saldı. Zamazingo saldı. Salih Emre bakıyor.
O aşağıda iki kişi var zaten. Tamam dönüyorum ben. Yo dönmüş birisi.
Yani şey var. Osa Zemazingo.
Sağ camında var mı?
Gösterme. Ah be oğlum.
Kankam şu camında var mı kimse?
Var var var. Osa var. Dur oyalayayım onu. Ha, bir daha geldi Murat. Atladı sana. Adam iğneye bastı.
Evet burada.
Op 4, last operator standing.
Burada.
Aşağıda mı?
Aşağıda aynen. Onu siz her türlü yükletirsiniz.
Tamam.
Think o. Evet kankam orada. Pembede. Sağında Frost. Frost sağında. Tekrar yukarı çıkmış olabilir. Full sağ idi. Evet Arda sallanacak oradan.
Geri gitti.
Aa, geri gitti. En yukarı çıktı. Arka kapı mı? Yo. Bıçak. Ah.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Gerek yok lan Sena o.
Keşke Ufuk olsaydı.
Görkem. Üzme bizi. Bak konuşuruz biliyorsun.
Emre gelmiş. Bir arkadaş katılmış bize. Burada mısın Emre?
Buradayım abi.
Ha, sen buradaydın.
F-34 tam değil mi?
Haliloğlu. Okey tamam. Niye 6 kişi izliyorum? Haliloğlu varmış şeyde. Meret hemen etkisini gösteriyor.
<laughs>
<clears throat>
Protect the bombs.
Yap keken.
Op 4 is located.
Ulan var ya deli dehşet reinforce yaptım ha.
Görkem senin elo plattı değil mi?
Lan plat oğlum.
Elo diyorum plat.
10 seconds left. Down 5 seconds.
Sen platsın değil mi diyor.
Located a bomb.
Ya Fuse'u falan hiç vuramadım ya. Tüh. Şeyde VIP'de. Oradan giden kim? Kanka sağındaki kapı açık.
Tamam bir şeyler fırlatıyorlar.
Doktorun karşısında kaldı.
Aa geldi.
Doktor çık solunda.
Op 4, last stop standing.
Camdaki kaldı aşağıda.
Aha sana geliyor.
Doktor sağda dediğim gibi. Beach. Yukarıda.
Yukarıda sen aşağıda safe bekle. Orhan halledecek onu.
Kaldırmıyor işte.
Of.
Friendlies victorious.
O ne la öyle?
Hostiles eliminated.
Ne yapıyorsun oğlum? O neydi kız? Hile mi kullanıyorsun oğlum sen?
Yok be abi, yayın açayım istiyorsan bakın ne hilesi ya.
<laughs>
4300 saati var abi. Hileyle mi yapacağım o kadar saati?
Ben oyunu siliyorum abi.
Zevk aldınız mı?
Silin valla biz de sileceğiz Orhan şeyden sonra, kill'den sonra.
Yine iyi dayandık.
Orhan,
Bir an bana böyle bir sesler geldi abi, tabanca al diye.
Orhan acımadın mı hiç?
Yok vallahi abi.
Acımadı valla.
Çok güzel gözüküyordu kafam.
Biz bile şey dedik. Oğlum ne yapıyorsun lan manyak mısın?
Ama benim taraftan gözükmüyordu o kadar. O taraftan gözüküyormuş.
Abi sarkma sesi geliyordu. Sarktığının sesini duydum zaten.
Sarktım diye de.
Vurduğun, vurduğun yeri de gördüm. Duydum.
Biz Orhan'ı izledik mesela, seni göremedik.
Bana diyor ki hile diyor abi.
Umut nerede? Neyse Umut nerede? Ben şu kaydı sileyim bir saniye.
Geldim geldim.
Şey dedim, hile misin oğlum sen falan dedim.
Bir delileri yok et.
Geldin mi Umut?
Geldim geldim.
Gel Allah aşkına gözüm.
Geç hadi Umut.
Orhan bize gel. <laughs> Gelir misin Orhan?
Hayır.
<laughs> Bize gelir misin?
Orhan geçsin, Furkan'ı alalım.
Bana uyar.
Değiştiremiyoruz ki abi.
Değişir değişir.
Oldu mu şu an?
O çok kötüydü ya tek mermi. Ama benim ekranımda öyle vuku bulmadı olay gerçekten.
Torunlarıma kadar anlatacağım.
Sen gözükmüyordun yani.
Kim? Ben mi?
Yok, ben çömeldikten sonra vurdun işte beni.
Villa'ya okey miyiz?
Villa mı?
Ne bileyim. Aa, olur.
Oregon.
İstemiyorsanız değiştirebilirim.
Ya olur.
Oregon gelsin ya. Kemal Oregon istiyordu.
Oregon da olur.
Hadi Oregon.
Oregon, Oregon, ora.
Kafe de olur, Oregon da olur.
Oregon, Oregon, Oregon.
Oregon'dan sonra kafe. Ben, tamam, kim o?
Villa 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 villa.
Oğlum.
Oregon, Oregon.
Kemal için.
Ah be.
Oregon, Oregon.
Tam uçak isteyecektim.
Kimse bilmiyor kanka bak, herkes çok eşit oluyor.
Kemal için.
Ney? Hangisi?
Uçak.
Şimdi ben Orhan
Var mı bilen uçağı seven?
Hayır bak bu.
Abi,
Bunu soldakini banla bak, soldaki.
Çakalı banlayabilir miyiz abi? Lütfen.
Soldaki.
Abi çakal gözünüzü seveyim ya.
Yaz.
Hadi bakalım.
Kovulduk ya. Ben buradayım galiba abi.